Knight Online'ın oreads serverinin otuz altıncı bölüm otuz altıncı gününe hepiniz hoş geldiniz diyorum. Oreads serverinde seksen üç level Karus Warrior arayan varsa ringleyip verebilirim. İster G B ile ister karakter seal üstüne G B ile ya da item takasıyla bu Warrior'dan kurtulmak istiyorum. Peki bu Warrior'un yerine akontumuzda boş olacak slota ne açacağız? Asas açacağız. Yani asas itemleri kabul olunur. Ya da G B sadece ya da karakter seal artı G B. Artık YouTube yorumlarında yazarsınız. Bu seksen üç level Warrior'umuzdan bütün şöyle skill'leri açık bir şekilde şöyle göstereyim hatta. Berserk Cry Echo, H P Booster, yere vurma ve Berserk skill'leriyle birlikte bu karakterimizden çıplak bir şekilde kurtulmak istiyorum. Açtığımız slota yeni bir asas, yeni bir güzel bir düşük seviye bir asasla nasıl farmlanabilir, nasıl paraları katlayabiliriz onu göstermek istiyorum. Eğer talebi olan, Karus Warrior arayan, seksen üç level karakter arayan varsa yorumlara yazsınlar. Anlaşırsak direkt hemen oyun içinde bu karakterden kurtulup dediğim gibi G B ya da item takası kabul ediyorum ve bu karakterden kurtulmak istiyorum diyelim ve sözü fazla uzatmadan videoyla baş başa bırakıyorum sizi. İyi seyirler. Evet, akşam yedi B D V'sine girdik. Şöyle karusları ve humanları gösterelim. Hemen bir P M geldi. Aleyküm selam diyelim ve geriye kaçalım. Ve adagalı bir priest gelmiş. Selam söyleyen. Az daha dayanın, geldim oraya. Az daha dayanın. Şimdi orayı parçalayacağım. Tek yemezsem iyidir. Antileri çıkardım. Full saldırmayla. Kime saldırıyorlar? Tamam. Onu avladık. Şöyle yere vurmayla birini daha avladık. Bizim parti şu an fena. O zaten kaçacak. Warrior'u da kestiler. Humanlar direkt yedi kişiye düştü. Demek ki ya biri A F K'ydı ya da direkt çıktı. Hepsi çıktı. Ne oldu bir anda böyle? Es. Hepsi bir anda çıktı. Adam tek kaldı bir anda. Yani bu kadar kısa süren bir B D W görmemiştim. En kısa B D W'ydi. Adamlar hiç karşılık vermeye bile düşünmeden direkt çıktılar. Kalkancı ne haber? <laughs> Senin şeller, senin şelleri çözmeye çalışıyorum. Do- dokuz mu on mu? Kalkancı ne haber? <laughs> Çok iyi ya. dokuz kan gariban işi diye.
Adam ne haber dedi, biz ne haber demedik. Ne habere ne haber diyelim bakalım. Şöyle bir bak yine K S yedik. Ha, adama okla saldırıyor. Of, bir de kaosla patladı. Ayım ulu batlı demiş. Humanken pek tadı yoktu. Geldim kares oldum. Görüyor musun bak. Ne kadar zevkli. Bak izleyin beyler. Bak sinirlendim o gün diyor, ben de karus açtım diyor. Söylüyorum size bak. Bu kanalda her şeyi söylüyorum. Burada bak burada bu serverde gerçekten human açmayın. Evet sağlam humanlar geliyor. Mesela dün iki B D V'yi kaybettik. Hiç sıkıntı değil. Ama Karus'ta o kadar relax oluyorsunuz ki sıkıntısız, dertsiz, yenilseniz bile mutlu oluyorsunuz yani. Ama Karuslar daha şey yani ne diyelim, birbirlerini sinir etmeyen insanlar var. Ben de Karus açtım, yetmiş level yaptım. Hemen B D V akar devam. Karus varıyor demiş. Adam gerçekten yetmiş levelle gelmiş bak. Daha şöyle göresim vardı zaten. O da bahanesi oldu. Bir de şeller Karus'ta daha yakışıklı duruyor. Giga dokuz alacağım diyor. Bence Avedon daha şekil duruyor Giga'ya göre. Bence Giga dokuz almasın ya. Mor ve H P de veriyor. Aslında evet bakacağım ya da dokuz bal alacağım diyor. dokuz bal daha mantıklı da. Şu an piyasa çok pahalı ya. Her şeye iki, üç, dört G B eklenmiş. Bu kadar aman be. Bu kadar pahalı değildi. Pahalı değildi. Şöyle bir S'imizi de yazalım. Bu arada şöyle hemen bir B D W win'imize bakalım. yetmiş dörde çıkmışız bile. Kaldı yirmi altı. Güzel. Evet gece iki B D W'sine girdik ama iki tane kurian geldi. <laughs> Bu nasıl bir parti? Evet altarı bıraktık, hemen desteğe geliyorum.
Tamam, birini düşürdük. Gelin bakalım bana. Biri daha düştü. Bu da indi. Bu da düştü. Şöyle bir yere vurma. Bir daha yere vurma. Şöyle humanları ve karusların listesini göstereyim. Çok güzel bir parti be. Gerçekten bizim parti efsane. Aleykümselam. Eyvallah. Like at, abone ol demiş. Değerli dostlarımız oyun içinde P M atarak gerçekten beni mutlu ediyorlar. Hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Bu zamana kadar bana P M atanlara, like atan ve abone olanlara, oyunu olabildiğince kendi ekranımdan, kendi penceremden sizlere yayınlayarak oreads gibi bir serverde bu tarz itemlerle neler yapabildiğimizi hem Warrior'da hem Kurian'da göstermeye çalışıyorum. Umarım yeri geliyor bilgi de verdik. Yeri geliyor şu arkadaşı ben bir keseyim. Tamamdır. Olabildiğince hem ayarlardan olsun, buradaki font ayarlarından olsun, hem de B D W'deki kapışmalarla alakalı bilgiler olsun. Olabildiğince herkesi yeni başlayan veyahut da eskiden beri oynayıp bilmeyenler için bilgilendirmeler verdik. Umarım çoğu kişiye yararlı olabilmişizdir diyorum. Bizi zaten mutlu eden bu. Son bir kişi kaldı. Karosların ve Humanların tekrardan eline sağlık diyoruz. Ve öğlen bir B D W'sine geçiyoruz. Videoya selam demiş. Aleyküm selam dostum. Çok teşekkürlerimizi sunalım. Onları da es geçmeyelim. Herkes bizim için değerli. Abone olun, abone demiş. <laughs> Eyvallah. Evet, öğlen bir B D W'sine girdik. Şöyle humanları ve karosları gösterelim. Bana direkt ok sıkmaya başladılar. Abo. Hemen birleme geldi. Onu indirdim ben. Ama beni de indiriyorlar. Hayır, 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 hayır. Aynen öyle. Çok süpersin be. Gördüm onu. Gördüm o malisliği ama şu okçuyu indireceğim. Tamam, birini indirdik. Şu bir okçu daha var. Bir tane daha indirdik. Sonra bir tane daha okçu var. Aynen öyle. Şu pamukçuyu indirmek lazım buradan. Asası gördüm. Tamam.
Tamamdır. Bunu da kestik. Güzel. Bizim parti yine dağıtmaya başladı. Evet, galiba çıkabilirler. Gerçi iki tane warior var ama okçuları da sağlam. Şöyle bir ayak kırma. Ayak kırma tuttu. Artık karuslar olarak canımız sıkıldığı için Space'de tekme sallıyoruz artık. Humanların hepsi çıktı. Karusların eline sağlık diyelim. Bir B D V'sinden de bu kadardı. Hiç şaşırmadım. Hiç şaşırmadım. Ne oldu be? Niye ton atıyorsun? Dostum farmını atabilirsin dostum. Dostum. Hadi sana kolay gelsin. Farmına başla. Evet, şimdi altı otuz iki idi. Tam yedi otuz iki bak. Tam bir saatte özene bezene farmımızı yaptık. Bak bir saatte gelene şimdi izleyin. altı yüz kırk K. altı yüz kırk bir deyin hatta oraya. Bakın şimdi. Dur, bunu değil. Önce şuradan bir iki yüz tane daha çekelim. Tamam mı? Şöyle çöplerimizi geldik. yedi buçukta burada. Bak tam bir saatte bak. Tam bir saat. altı otuz iki idi, yedi otuz iki oldu. Şöyle. Hiç baskın yemedik bu arada. Onu da dipnot koyayım. Yine bu paranın üstüne. Şöyle. Burayı da sattık. Şimdi şurayı hesaplayın. altı yüz kırk, dokuz yüz on sekiz, yedi yüz elli, yedi milyon beş yüz kırk iki bin yedi yüz altı, dört yüz doksan iki, dokuz yüz otuz sekiz, elli sekiz, altı yüz dört. Bunları toplayın. Kaç para kasmışız, kaç para gelmiş. Oradan hesaplayın. Bu tam bir saatlik farmımızın sonucu. Mastodon çift slot, Human slotu. Buradan baz alın işte. Kaç para geldiğini. Yani yirmi dört saat, yedi yirmi dört orada kastığınızda. Şurada zaten bak hemen hemen bir M var şurada. sekiz buçuk gelmiş yani. sekiz buçuk M hatta geçmiş. sekiz M diye baz alırsanız yirmi dört saatte zaten bir buçuk G B'yi rahat geçiyorsunuz yani. seksen seksen yüz altmış, evet yirmi saatte yüz altmış M, yirmi dört saatte de hemen hemen iki G B'ye zorlarsınız yani.
yedi yirmi dört döndüğünüzde. Tam bir saatte kastım bak. Tam bir saat. Şöyle geldik ve bakalım. Burada kim var? Oo, Power Bey'e bak. Bize dostumuz geniye bırakmış. Bak nasıl ton atıyor bak. Şimdi içinden şey diyordur. Keşke o ilk dönemde Karus bastığında gidip de Vara'nın kafasına geniye açmasaydım diyordur herhalde. Normalde hiç ben Mastodon dönmek gibi bir fikrim yoktu. Power Bey'i kovalamak gibi bir fikrim de yoktu. Ama ne zaman geldi, burada benim kafamı geniye açtı. O saatten sonra arkadaşa biraz kafayı taktık. Kimse bana ben yokmuşum gibi davranamaz. Zamanında Karuslar baskına geldiğinde arkama kaçan adam. Beni öyle görmezden gelirsen ben de seni görmezden gelirim. Attırırım tovunu, sonra tekrar yürürsün buraya. Bak orada bak, gördüm. Sen ne yapıyorsun burada ya? <laughs> Nasıl bekliyor orada? Adamdaki hareketi gördünüz mü? Duvar arkası nasıl izliyor? <laughs> Burası şey ya, gözetleme kulesi. İçin şuradan merdivenlerden çıkacaksın tepeye. Bak şuradan gözetlemen lazım. Bak şurada pencereler var. Tabii. Oradan gözetle. Aşağıdan bakma öyle. Burada tepeciklerden falan görünmeyebilir. Ya gerçi bak ben görüyorum buradan, tamam. Ama buradan merdivenlerden yukarı çık yani. Adama bak ya, gözetleme kulesi. Hatta bak şurada da çıkabilirdin. Bir saatte sekiz buçuk M bence güzel para yani. sekiz buçuk dokuz M. Ben size boşu boşuna demiyorum yani, buraları, mastodonları değerlendirin. Özellikle bir de sağlam çarınız varsa kesinlikle değerlendirin. Nakit paraya bak, bunu satıyorsun, direkt buraya yansıyor. Bak hiç item satmakla uğraşmıyorsun. Yani şuradaki T S'leri, atak S C, defans S C satmakla uğraşmıyorsun. Direkt buradaki nakit para yani. Bunu alıyorsun, satıyorsun. İhtimal bana saldıracak bu. Bu sefer görünmezlik basar da gelir herhalde. Evet, galiba bir misafirimiz var gibi geliyor bana. Bakalım. Buraya doğru gelecekler mi? Bakacağız, göreceğiz. Oha. Bu neydi bu şimdi ya? Olaya gel.
Adam anlamış ben baskın yiyeceğim. Hemen geldi bak oraya. Servest adamdır. Adamın asas şeyi var ya, ne derler? Altıncı hissi var ya. Bazı asas player'larında vardır öyle. Altıncı his. Gider slota der ki ya bu adam bu slotta pat diye bir girer oraya. Şimdi ben oraya geliyorum. Güzel patladılar bana ama Servest de onlara güzel patladı. İkisini birden kaçırttırdı. yedi otuz iki idi. Alttaki parayı görün. üç milyon altı yüz doksan bir K. Biraz da yolda gidiyor zaten vakit. otuz dakikada diyebiliriz şuna. Bir de slot da aradım gerçi. Öbür slotu diğer Human'a bıraktım. Arthur Junga'ya. Tam yarım saat diyebiliriz ya. Düz hesap. Şöyle bir gidelim bakalım hala oradalar mı? Ya beni kesmeleri önemli değil ki. Power Bey tek başına gelemiyor. <laughs> Yani başkasının gelip gelmemesi inanın umurumda değil. Adam tek başına gelemiyor ya. Yani siz adama isterseniz yüz kere destek çıkın yani. Adam benden alamayacak ki o slotu. Hala Human asasların idrak edemediği yer orası. Adam bana saygısızlık yaptı çünkü. Kafamda ilk karus bastığım dönem geniye açtı. Hiç demedi ben bu adamı eskiden Human'dan beri tanıyorum diye demedi. Ne diyeceğim adama, eyvallah mı çekeceğim? Hayır. Adama kastırmayacağım, bu kadar basit. O zannediyor ki şimdi ben burada farmlarım. Yo dostum, sen farmlayamayacağım, bak geliyorum. Usul usul geliyorum. Sen kaçacaksın. Ben sana söyleyeyim. Ya sen kaçacaksın, sen gideceksin. Ben sana söyleyeyim ya, sen burada en fazla ben gelene kadar kesersin buraları. <laughs> Ondan sonrası bende. Git başka adamları daha çağır. Benim umurumda olmaz yani. Ben sana söyleyeyim bunu. Bak adam direkt bana geliyor ya. Bak görüyorsunuz mu? Zannediyor ki ben üşeneceğim yani oraya gitmeyi. E tekrar gideceğim şimdi oraya. Ben yine geliyorum oraya. Şöyle hazır bir R P R'mizi yapalım. Hatta şöyle H P'mizi de yükseltelim. Öyle basalım. Yani dostum kusura bakma, beni kesseniz de kesmeseniz de ben yine oradayım. Geliyor oraya. Geliyorum dostum. Bakalım daha ne kadar koruyacağım onu. Adamın yanında bekliyor. Adamın gerçekten yanında bekliyor değil mi? Bak adam orada.
Ha, yaptıkları hareketlere bak ya. Adam durmadan kafasında bekliyor bak. Yine gideceğim oraya. Ya ben üşenmem, ben gelirim şimdi oraya yine. Geliyorum. Bak slota girmiyor. Bana daha mı yakınlar? Aa bak. Çok merak ettim şimdi. Dalacak ama değil mi? Dalacak mı? Sarro'nun C P'sini mi bekliyor acaba? Bekle diyorlarmış, C P gelsin. Adam geneye kurdu. Tekli geneye mi kurdu o? Aa gerçekten geneye kurdu. Bir dakika. Aa selam verdiler. Ben de selam vereyim. Tamam. Allah Allah, bundan sonra saygı duyacaklar herhalde. Gerçekten geneye kurdu la adam. <laughs> Çok iyi. İyiymiş. Ha, bir de bana dalar mı? Çok merak ediyorum, bakayım dalacak mı? Bak sekiz yüz A C'ye bastı. Dur burada bir şey dönüyor ya. Bak buradan bir şeyler çıkacak. Bu Sarro'yu merak ediyorum. Kim var acaba bunda? Tahmin ettiğim kişi mi? Yoksa başka biri mi? Powerbell'i aramı mı buldu yoksa? <laughs> Ula Power Bey. Ama bak o, bak sen şu an dua et <laughs> Sarru'ya. Tahmin ettiğim kişi ise eğer o. Bak sırf onun hatırına dokunmayacağım. Ama senden özellikle bak o P M'yi istiyorum. Power. O geniyi kafama kurmayacaktın. Büyük saygısızlık yaptın bana. Ben sana söyleyeyim. Normalde bu Sarru'yla da tanışıyor muyuz bilmiyorum ama demek ki böyle saygı falan gösterdiğine göre Proveke falan mı attı? Grating üç attı galiba. Evet, Grating üç atması lazım. Onu merak ediyorum. O beni tanıyor mu? Ama selam verdiler. Hoşuma gitti yani bak. Direkt benim buzlar eridi. Heh, şöyle bak, dalmamayı seçtikleri zaman sıkıntı olmuyor yani. Ben de direkt buzlar erir. Benim bug'ım bu. <laughs> Dostum siz bana niye dalıyorsunuz ya? Siz bana, siz bana niye dalıyorsunuz? Niye dalıyorsunuz siz bana? Ayıp değil mi? Bak. <laughs> Adam bak. Dibime gelmiş bir de C P basıyor. Tamam neyse anlaşıldı. Dalacak mıydı bu bana? Bir üstüme yürüdü ama dalmadı. Adamda artı dokuz krovazlar var. Arkalıyor mu acaba beni? <laughs> Burada gördüm bak adamı. He. Tamam. Exorcist'le <laughs> huzura doğru programın başlasın o zaman. Bakın iyi izleyin. Sanki böyle yan slotta da kasıyormuşum gibi yapacağım. Gerçekten beni kovalıyor şu an. Dostum sen beni niye kovalıyorsun ya? Acaba kırsam ama kırmaya gerek yok. Çok vurur bu. Exorcist. X Q R'cist. Artık nasıl okunuyorsa. Gerçekten beni kovalıyor adam ya. yirmi bir milyon N P'si var. Şöyle yapalım da. Duvara takılırsak. <laughs> Şöyle bir deneyeyim. <laughs> Gerçekten beni kovalıyor ya. Dostum bir gider misin? on bir dakikalık S V mi yiyorsun şu an? Allah Allah. Taktı kafayı ya. Bak şimdi. <laughs> Bu da Human tarafının sansasyoneli gibi bir şey herhalde. <laughs> Ya bu ne yapıyor ya? Gerçekten beni kovalıyor. Dostum beni bıraksana artık, bir farmımı atayım ya. on dakikaya düştü S V. Bırak beni. Artık git yani. Gerçekten beni mi kovalayacaksın? Adam gerçekten hiç üşenmedi ya. Adam gerçekten kovalıyor. Bak <laughs> durdu. <laughs> Aha yine koşuyor. Dostum beni bırak ya. Gerçekten bırak. Hiç şakası değil bak, dokuz dakikam kaldı. Zaten premium da son günü ya. Şuradan geçsem beni görür mü? Bence var ya farklı yerden geliyor ha. Evet. <laughs> Ya var ya biliyorum ya. Gerçekten biliyorum yani. Bu N P'li çarlar asla vazgeçmezler arkadaşlar. Burası oreads serveri de olsa, üstünüzde şunun gibi dokuz krovazlar da olsa yok. Gerçekten vazgeçmiyorlar yani. sekiz dakika kaldı ya. Gerçekten sonuna kadar kovalayacak bu beni. Değil mi? Şöyle yapsam. <laughs> Ya hala kovalıyor. Bıraksana dostum. Yani gerçekten şakası kötü yani. Allah Allah, yedi dakika kaldı. <laughs> Ya şunu benim peşimden alacak yok mu? Dostum gerçekten bıraksana beni. Allah Allah. Adam <laughs> hala kovalıyor. Beni kurtarın şundan. Ya bu adam gerçekten şaka mı ya? Dostum bırak beni, bırak bırak. Gerçekten bırak. Allah Allah. altı dakika kaldı. Bay yirmi dakika mı yedin? Sana ceza yirmi dakika mı yedin? Bana bir tane <laughs> S V S C borçlusun. Bunun acaba ama yok, nasıl olacak ki o? Şey diyecektim, aklımdan bir şey geçti. Bunun sansasyonel olma ihtimali yüzde kaç? Bir geri düşersem yalnız var ya adamın önüne. seksen üçü yeni bastı. Şuradan bir yandan da mastodon keseyim bari. <laughs> Bir tane çıkarttık. Ama sen bana çok yaklaştın. Hayır. Sakın. F ikide kalmış bir an. Gerçekten beni bırakmıyor. <laughs> Ya hiç Karus da geçmiyor ki buradan. Şu adamı kessek. Karus da geçmiyor. Gerçekten bütün S C'mi yedi. <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Gerçekten şu C Z'den bıktım artık. Ya C Z'den gerçekten bıktım. Ya şu an bana bedava D C Premium verseniz kırmam yani çarı. Gerçekten yeter yani. Adam üşenmeden beni kovaladı ya. Kaç dakikam gitti acaba? Ya bak beni böyle kovalıyorsunuz sonra slotuma çöküyorlar ya. Hay adam beni belki YouTube'dan tanıyordur gerçi ama. Şimdi ben nasıl diyeceğim adama Mastodon'u da ver bana diye. Cool Bronze zaten yanında takılıyor. Bak beni arkalayabilir bu arada. Ben bu tarafa niye bakmıyorum? Neyse tek S G dönerim ya. Burası da üç yol ağzı, üç tarafa bakmak zorunda kalıyorum. Heh, ismi gitti tamam. Tamam şu an rahatım. O zaman Exorcist'te de Artık nasıl okunuyorsa iki. Ona da bir huzura doğru çekeceğiz ya. Artık slottakiler adama ne yazdıysa bilmiyorum ama dur mu dediler. O adama dalma mı dediler. Ama adam bayağı kovaladı beni ya. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın diyorum. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.